Bu konu hakkında bir de Muzaffer Deligöz'ün Üstadın talebelerinden Üzeyir Şenler'e istinad ederek, dayandırarak iddia ettiği Üstadın Abdülhamit Han'ın torunundan helallik istediği meselesini bizzat Üzeyir Şenler'in kendisine sorduk. O da Deligöz'e böyle bir şeyi anlatmadığını, altına not düştüğü ekranda paylaştığımız imzalı belgeyle bizlere takdim etti. Biz de tarihe kayıt düşmek gayesiyle bu belgeyi sizlere ibraz ediyoruz, sunuyoruz. Osman Zengin. Konuyla alakalı bu çalışmayı yapan Osman Zengin Bey'in yazısını fotoğraf olarak ekranda paylaşıp linkini de yorumlar kısmına bırakıyorum.